Na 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 na. Zirveye çıkmaya çalışıyorum.
Oyunda yine hile var.
Patiye kaldı araba. Heh, çıktı çıktı çıktı. Vallahi çıktım.
Purple Joker, Purple
Konuşan kim lan?
Ben konuşuyor.
Joker'lıdır Joker herhalde
Bir numara.
Lan.
Bunlar da bir.
Bak da arkamdan dayıyor.
Aslanlardan sonra
İbo ben Bodos'la diklemesine denize giriyorum.
Takip et la Beko.
Takip ister. Aa çıkmış bizdeki.
Takip ettim.
Biz iki kişiyiz.
Hı hı. Stada atlayacağım gene.
Ne?
Stada gideceğiz.
Yok stat çok şey.
Nereye gidelim oğlum? Başka yerim var oğlum stadyum. Ha takım atlıyordu. Aa atlamıyor.
Takım atlıyor.
Yok la atlamıyor atlamıyor. Döndüler.
Diklemesine yapıştır İbo.
O zaman diklemesine poloya gireceğim. Poke polo.
Aa birisi bayılmış. Hangi mal lan?
Kim la? Yanında isim mi çıktı?
Yo ben de baygın gösteriyorum. Ananı adam atladı, korula beni.
Oğlum benim harita inmedi ya.
Aa.
Aa ne oğlum, içerideki silahları alabiliyorum. Aa DP. Aa oğlum DP var. Silahım yok, silahım yok, silahım yok, silahım yok.
Ben de pompalı buldum bir tane.
M4 aldım bir tane.
AK aldım bir tane.
Adam çatıda mı?
Yo benim yanımda. Selamlaştık şu an. Heh.
Baydım seni, bayıldım mı, ne yaptın?
Yo ben buradayım öyle.
Ha iki tane M4 buldum.
M4'ün tekini bana ver.
Sen
M4'ümü istiyorum.
adam bir ölsün vereceğim. Aha AKM Beko gel lan M4'ü al. Beko üstte.
Gerek kalmadı. Ben UMP'yi daha çok seviyorum.
UMP'yi ver. Sana AK vereyim.
Yok AK var zaten oğlum bende.
Oğlum UMP'yi ben istiyorum ya.
Ben UMP'yi çok seviyorum.
Ha 3 seviye çanta buldum Beko. UMP'yi ver, 3 seviye çantayı al.
Bende de iki seviye var. <laughs> Aha gel UMP. Dermiş.
Nerede?
Hadi gel bu sen de oyun oynayalım. Bunu ben kulübenin içine koyacağım bu benzini. Sırayla gireceğiz, tamam mı?
Niye? Ne yapacağız?
Patlatacağız.
Oğlum oyunda benzin patlamıyor ki.
Niye patlamıyor lan?
Oğlum bu mobile değil. Aha adam var. Nerede?
Aha 3x dürbün. En sevdiğimden.
Adam nerede oğlum?
Sen neredesin oğlum? Aha. Yok değilmiş.
Oğlum adam nerede o? Beko GRC bulursan al la. GRC iyi. Çok hasar veriyor.
Uzi buldum, gel al.
Ben adam var diyorum, adam bana Uzi buldum diyor.
Kaç o zaman. Vallahi ben vurmayı ananı. Elim çarptı la.
Aha Beko'yu biri sıktı.
Elim çarptı la.
He tamam, ben sandım Beko'yu sıktılar. La la ley la la ley la la lay lay.
Neyi bulursam halledeyim.
GRC.
Evet, ben de VV8 bulduydum.
G36 bir şey. 360 mermi. Aa dur la Beko, ben onu alacağım ya.
Nerede lan şu?
Oğlum adam çatıda da sen görmemişsindir la.
Ben çatıya çıkmadım ki. Yok, çıktım bir kere. Nereden sıkıyor la bu?
Aldım aldım.
Ha.
Aha bir tane daha bot. Aa oğlum biri daha var ya.
Neredeler la?
Buralarda bir yerde biri daha var. Aha.
Ben alacağım la, bırak onu bana.
Hiç sanmıyorum. Canı birmiş la zaten.
Organik ne bir de?
Bir tane vurdum baydım. Flash nereden bulmuş lan? SLR var, alıyorsan al.
UMP ile değiştirdim bu.
Kardeşim lütfen bak UMP'yi. Bakayım. Bırakmamışsın. He, yalancı.
<laughs> Ay.
Kilo olmayanlar alasın.
Sanmıyorum.
Salmam mı gerekiyor?
Evet.
Bak abi orada kaykayla git oğlum, daha hızlı gidiyorsun.
Kaykay var mı?
Var oğlum. Çantaya gir. Orada kullan var. Yanda.
Oğlum bu şey karda gittiğimiz şey değil mi?
Tamam işte oğlum, bin burada da gidebiliyorsun. Ama az sonra geri dönüyor.
Adamlar ebemizi. La bak gidiyor, beni de al la.
Dostum dostum.
Dur la. Baginin ön tekerlerini patlatınca daha hızlı gidiyormuş. Şaka yap. Hadi dalalım. Diklemesine şeye kafa atalım bu.
Ateş seslerini. Aa gerçek adam Beko bu arada.
O zaman kaç.
Aha lan arabayla gelmişler hatta.
Neredeler? Aa, drop düşüyor.
Ha gördüm.
Beko 3 kişiler oğlum. Beko kaç ki kaç kaç arabaya bin. Beko 3 kişiler diyorum.
Ah.
Beko malsın ya oğlum, ben kaçıyorum ha.
Allah beni.
Onlar seni kaldıracak. Arabaya bindiremiyorum seni.
Gel kaldır o zaman.
Oğlum adamlar var. Beni de alırlar, beni de alırlar. Tamam şey, şuraya gelirsen alırım.
Lan nereye kaçıyorsun lan?
Buraya gelirsen alırım.
Oraya canım yetmez. Gel lan gir lan şuraya.
Tamam hadi sen geç oraya. Geliyorum.
Burada adam zaten. La Hasan ne kadar sıkma lan. Kedi şeyde yürüyor. He benim lootumda UMP var bu.
Şunun arkaya gireyim mi? Bana ne oğlum ya?
Sen hadi.
Adamların önünden gidip senin lootunu mu alayım?
Evet.
Şunun içine pusalım.
Kafanlara.
Ha, loot'u alıyorlar.
Beni bekledi. Gerizekalı.
O ne oğlum? Ben şimdi kafayı çıkarsam beni direkt öldürecekler ki bunlar.
Geliyorlar ha.
Gelsinler. Teker teker gelsinler, indiririm. Oğlum kafama düşecek abi biliyorum.
Kafasına bomba düştü lan.
Aa, kafasına rezon düştü.
İndir onu. İbo benim onuma girecekler ha. La bunda kafasına bomba düştü lan.
Aha. Bunun da buna düştü. La kakaya. Baydım birini daha.
<laughs> Bomba düşe düşe kaldı.
Sen niye Brawl Stars'ta sürekli bana istek atıyorsun lan? He?
Sen niye botlarla oynuyorsun?
Botlar kim lan? Ben en iyisiyim oyun. Neyse gel.
Düşük seviye karakterlerle gidiyor, botları vuruyor.
Leon'um var lan benim. Bir de kulaklık tam şey yapar.
Ne?
Mehmet verdi.
Kendi baba prosam.
Bel dağıtıyoruz mu? Ne açayım? Ambar.
Yok şey. Eren.
Erangel.
100 kişi olan var diye 100 ne?
Oğlum 100 kişilik yok yok.
La neyse artık ondan daha deminki oynadığımız zaman.
Varenga. Hazır ver bari.
Dur gözlük de aç. <laughs> İbo donum nasıl?
Beko.
Heh benim üstüm tamam.
Dur bir sana bir şey göstereceğim. Ay ananı. Ananı belliyim. Gel.
Ha dur la, bu değil ya. Ben de vardı ya. İsmini mi değiştirmişsiniz, ne yapmışlar? Tamam, ismini değiştirdim. Hadi başlayalım. Beko. Bu da hileli biliyor musun?
Aynen aynen.
Aynen.
İbo sensin.
Hile kullanmıyorum baba.
Aynen.
Ben dönerime ya.
Lan kedi orada mıymış? Korktum ki.
Lan kedi.
La Toros'umu niye çaldınız la?
Aman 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 aman. Hadi gel Beko lan, şurada şeyin üstüne çıkanları düşürek.
Neyi?
Bak geliyorsun tam, bak bunların arkasına çık. Ha indi.
Lan?
Bak bunun üstüne çıkanların üstüne atlıyoruz. Düşüyoruz.
Neyin üstüne çıkanlar?
Düşürüyoruz. Şu bellere çıkan falan.
Neyin?
Bellere çıkan adamlar var ya.
He.
Onların yanına git. Yere yat. Adamlar aşağı düşüyor. What the hell? Havada yatıyorum Beko. Beko hareketleri kes Beko. Beko bana bak Beko.
Nasıl yapıyorsun lan onu?
İkisinin yanına basıyorsun.
Ha. Yapamam.
Takip et Cano. Nereye attık?
Midisina.
Midstein yok am.
Poçinki. Village.
Köyden indim şehre. <laughs>
Village'ye gitsen olur. Bir birinci olamadık. Hani sen hep birinci oluyordun yalancı. İbo sen bizi nereye getirdin?
Atlarım ben oraya, izle gör. Takipten çıkma yeter.
Nereye gideceğiz ki?
Şuraya atlayacağız oğlum, o çevrili yer var ya bak. Sen görüyorsun şu an. Oraya işte.
Ne var?
Loot var. Ne olacak? Loot var sadece.
UMP varsa bana ver. UMP istiyorum.
Aa silah buldum. Akrep bu işte bak. Tabanca.
Akrep.
Gel bak. Akrep bu.
Vay anasını.
He demin diğer silahlara akrep deyince gördük.
İbo, loot buldum.
Vallahi mi la?
Aha. Bok. La.
Bot mu çıktı?
Bok bok.
Bir de ben açayım onu.
Hani la bir şey vardı burada, silah milah bulamadım ben.
Gez gez. Bir yere bakıp çıkma. Sağa sola bak, gez biraz. Allah'ım ya.
Beko Beko. Ben de şu taraftaki alayım bari. Ne?
Evlere gir.
Anam, bacım, kardeşim. Hadi bakalım önce kim gidecek? Ne var orada, motor mu?
Toros.
Dur oğlum bir lootunu yap öyle gidelim.
Ola ben bir tane Uzi buldum. Şimdi şu büyük evlere geçeceğim.
Kırmızı, kırmızı benim, mavi senin. 3x buldum. Kit buldum. GRC buldum. Berkay'ın loot olmasın he.
Aa, iki de bir çanta buluyorum. Bir tane daha var, geliyorsan al.
Bir tane Bounty.
9 mıyı da vardı.
9 mimi.
Ya ben buradan gidiyorum ya. Geliyorsan gel, gelmiyorsan.
Niye, çok mu fakir?
Çok fakir.
Oğlum sen git la, bir tane daha araba var zaten orada ileride. Var mı? Var.
Şu mavi evde bir yoklayayım da.
Hatta o arabanın daha iyisi var ileride.
Buggy mi?
Ya dur oğlum ben direkt arabaya gideyim ya. Şimdi sen benim daha iyi olan arabamı çalarsın falan.
Aha M4 buldum.
M4 ver, GRC vereyim.
Yok.
Tamam.
Bilmediğim silah şakası yapmam ben. Neredesin lan?
Benim arabam daha iyi bak. Beko benim arabam daha iyi.
Bu ne la? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu üstü açıp kapanıyor mu la bunu?
Hayır. Benimki seninkinden hem daha hızlı hem de şey.
Hangi araba?
Arabayı çalacak.
İbo sıkma.
Telefonumu ver lan.
Nerede?
Ver.
Tamam dur dur tamam. Oğlum arabamız olmaz dur. Arabamız olmaz.
Patlatacağım bunu.
Beko oğlum.
Ama Uzi'yle.
Kafana oturayım.
Heh, iyi oldu.
Beko kafana oturayım.
Canım alabiliriz.
Ha git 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 git. Beko böyle.
3 tane kit var ya.
Bende canı fullleyen şeyden var la bir tane.
Sakin.
Sal çantası.
Oo, Toros'umuz yanıyor.
İki kit vereyim. Sal çantasını ver.
Önce benimkini ye. Sonra bakarız.
Beko bak bak izle.
He.
Bunu alıyorsun baba. Atıyorsun altına.
Ne lan o?
Donmuş yumurta.
Ana tavuk çıktı.
Beko mal mısın?
Ne lan?
Patlayacak oğlum, üstüne patlar.
Geri zekalı ya.
<laughs>
Lan!
Duvar o duvar patlamıyor.
Beko girdi oraya. Şey tavuk ne diye bakmaya çalışıyor.
Uçağa ateş eden ilk insan.
La drop düştü la, drop'a yardır yardır.
Onun bir sıkıyordu demin.
Ben
Sen değil oğlum, başka bir daha sıkıyordu.
uçağa sıkıyorum.
Oğlum haritada ateş izi geliyor. Geliyordu. Aa buldum.
Alana gidiyorum ya. Oha İbo beni ta nereye atlattın ya.
Nereye gittin lan?
Alana doğru gidiyorum vallahi.
Vallahi ben şu kaykayla bir geleyim bakayım oraya. <laughs> Beko mal gibi şey arabanın üstüne atladın ya.
Araba var mı lan şurada?
Canını fulle bu arada.
Yok. Çünkü şey için koskoca sağlık çantasını mı kullan?
O değil. Enerji içeceği falan varsa onunla da fulleniyor.
Biliyorum.
Var mı sende?
Yok.
O zaman sus. Beko yetiştim la bu arada.
Ben de kaykayla gidiyor. Hayırdır kardeş. Ha araba.
Beni de al, patlatmayayım. Beko ne oldu da sen duruyorsun? Ha gittin. Işınlandın. Sen mi sıkıyorsun lan? Mehmet bana ne ya?
Lan.
Beko sana botlar sıkıyor Beko.
Lan neredeler lan?
Birini baydım.
He biliyorum, gördüm.
İki, ha diğerini de baydım.
Var ne, ben arabayı alıp kaçacağım sana.
Kaç lan. Patlatayım seni güzel. Birini daha aldım. Bende de araba var Beko bu arada.
Alana gidiyorum valla.
Bende de buggy var, seninkinden daha hızlı.
Kafama bomba düşecek. Alana gir lan araba. Drop'a gideceğim. Artık bende de var gibi var. Ne hava atıyor?
Oğlum Beko benim arabaya sıkıyorlar la arkadan.
Ne yapayım?
Beko yardım et Beko, üstte adam var.
La ben ta neredeyim, sen ta neredesin la, ben drop'a geldim.
Arabam var yani.
Drop'a alayım ondan sonra. Ben bu maçı sıfırleş. Aha! Bazuka. Lan!
Oğlum sen dropta mısın?
He? Ben bayıldım.
Az sonra seni bir keskin nişancı adam öldürür.
Evet öldürdü zaten. Yat aşağı değil.
Oğlum ben de öldüm.
Ben gümüş.
Beko şey Light'ın droplarını mobile'ın dropları sandı. Light'ta şey adamlar görmemiş gibi direkt alıyorlar. 472 hasar vermişim.
30 lira hadi.
<laughs> Bayağı iyi. Ben birini öldürdüm bir de gerçek adamı. İki kişilerde birini öldürdüm. Can basıyordum, öbürü geldi.
Hazır ver la.
Vermiyorum la. Sen ver oğlum önce.
Donumuzu da çıkar.
Hazır vermemiş bana. Bana bak. Bana hazır ver diyor.
Hazır ver la. Hazır versene. Mehmet gel. Gel. Oğlum bu harita PUBG'de değil mi lan?
Hı?
Bu harita PUBG'de değil mi?
Evet.
Mobilde. Buraya niye gerizekalı gibi koymuşlar?
Var zaten. Light'ta da var.
O zaman girek.
Şeyde altın sarısında da var. Bura. Bura bura bura. Beko gel şimdi yanıma.
Yo.
Çık buraya. Buraya çıkmaya çalışan adamları aşağı düşüreceğiz.
Nereye? Tepeye mi?
Aşağı doğru düşüreceğiz.
Tepeye mi?
Yok yok la şey. Beni görüyorsun ya oğlum, işaret var ekranda. Ha biri geliyor galiba. Aa biri geliyor, harbi geliyor. Düşürüyorum Beko. Hey dostum, yanımdan geçebilirsin. Şu taraftan geçebilirsin. Ama buradan atlayamazsın hello.
Kim o? Kırmızı araba da benim.
Kırmızı.
Ben çok güzel araba sürüyorum değil mi Mehmet? Lan!
Parasını veren alır.
Neyi?
Takip et Beko hocam. Hadi çabuk takip et, şey atlayacağız. Vista'ya atlayacağız.
Ya hemen. Ama nereye?
Vista.
Medisina mı?
Vista Vista.
Viski mi? Ne var lan?
Beko sen bilmesen de olur.
Karnançoya gidelim. Ya beni uçsuz bucaksız bir yere götürürsen.
O değil de bak şurada. Orada güzel loot var.
Lan! Ben niye aşağı düştüm?
Aa ben kit aldım bile. Hop hop hop. Bizonum da var. Ha GRC'm de var. Oo. Beko.
<laughs> Bak. Mehmet Aykut çok güzel bir şey dedi.
Ne dedi?
Boş ver. Kafana tak.
Lay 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 lay.
Bir de Hasan giyiz.
Takma kafana. Beko ben çoktan lootlanmaya başladım hatta. Bir sürü şey de buldum Beko ben. DP var Beko, gel, alıyorsan al gel. Aa sal çantası da buldum Beko. Beko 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 Beko.
Seni götüne bomba sokacağım.
Bomba mı atmaya çalışıyorsun şu an?
Yok. Bombam yok ki artık. Artık var. Her an dikkatli ol.
Beko beni patlatırsan.
He, geride kurtarmaz. He, ne yapabilirim? Ne yapacağım?
Ben de seni patlatırım.
Şurada kepçe var lan.
Neydi o?
Aha aha. Bak.
Onu kullanamıyoruz. Mermilerin... Beko önündeki mermileri aldım bu arada. Helal et.
Onlar benim dedi ki. İhtiyacım yoktu. Param olsun.
Varsa işte. Ha Beko 3 seviye çanta buldum.
Ben de ilk seviye var. Ne hava.
Beko hem de yanındaydı. Beko yanından geçtin.
Bu abi. Seni patlatacağım. Ansızın bir gün. Önce sis atacağım.
Ananı satayım. Ne oldu? Beko yukarıdan biri bana sıktı bu arada.
Ne yapayım?
Ne yapıyordun?
Aha burada loot dolu. Aha DP.
Nasıl sıktı la öyle?
En sevdiğim silah.
Canımın yarısı gitti la.
Ona da bana.
Ananı satayım. Bu adam hile bu arada.
Aa! İki kere sıktı, vurdum.
Oğlum ben bu adamı öldürürüm ha.
Gel lan.
Beko seni öldürdü bile o.
Beni öldürdü bile bu. Sen de öl hadi.
Yanında mıydı?
Çıktım gitti. He, yanımdaydı. Aa ben yanlışlıkla çıkamazsın. Bildireceğim. Hile. Ha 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 ha. Adamı bildim. Ben çıktım.
Ha gördün mü adamı?
Ben yanlışlıkla çıktım biliyor musun?
Gördüm gördüm söyledim.
Ben yanlışlıkla çıktım biliyor musun bu? Ben biraz şurada uğraşayım. Oo, KS Joker bana artı 30 artı 30 artı 30. Uuu. Oha lan. Kaç tane popülerliğim var lan?
Ha gördüm lan lootlanıyor. Peze.
5, 6, 7, 8, 9 9 tane şey yaptı.
Aa. Baydım vallahi baydım Beko seni.
Ama bak ben bunu döverim.
Beko seni öldüren öldürdüm.
Ne yapayım? Ben şunu değiştirmeye çalışıyorum, şu C yazısını.
Neydi? Ha o şey.
Nereden değişiyor lan?
İsmin yazan yerine bas. Orada şey düzenle yazacak.
Nerede lan?
Dur be. Şuraya basıyorsun.
He, bastım.
Buradan düzenliğe basıyorsun.
He, avatara.
Buradan avatar.
Ben de yapacaktım.
Aynen.
Ama ben kuşu konuşuyor.
Şu tarafa geçeyim de güneş geldi.
Şurası gölge canım, şu tarafı da gel.
<clears throat> O tarafa geçemem. Canım benim. Canım, canenem. Bu halde bitsin. Kapatayım da. Aa, bak senin lootunu buldum ha.
Kaç dakika oldu lan?
25.
Atölye. Arkadaşlar.
Bunu sonuna kadar izleyen var ya. Ha, UMP buldum ama almayacağım.
Benim Şahin'im var.
Hatta alayım mı lan?
Benim Şahin'im var.
Şahin?
Kuş.
Senin Şahin'in yok.
Var. Daha yeni aldım oğlum, beleş verdiler.
Tam tak o zaman hadi.
Bakmayacağım.
Niye? Takamazsın çünkü.
Bakarım da şimdi neyse İbo ağlar mağlar dedi.
Evet. Evet. Ben niye alayım oğlum? İyi derim geçerim Allah Allah.
Aha Şahin.
Ne 1000 BC al bakayım hadi.
1000 BC mi?
Günde 5 BC 5 BC kaç günde biriktirdin?
Dur bir düşünelim. 10 günde 50 ise 50 günde 500. 100 günde tamam bu iş. Yok.
Dayı burada bir yerde M4 bir şey UMP.
Yola 500 günde tamamla, bir yıl geçiyor.
Bir yıl mı?
Hayır, bir yılı geçiyor, ne var? O 700 bin BC.
Ananı avradım satayım. Gene koştum lan. Organik meyveler arabayla gelmiş bu sefer de.
Ses açık mı?
Ya.
Evet, hemen videoyu at, hemen videoyu at.
Evet bay bay. Öptük. Çüz mis.